Bunları senin için yapıyorum. Bak daha neler yapacağız.
Lütfen dikkat! 727 sefer sayılı Pan Amerikan uçağı ile Paris'e gidecek yolcuların 14 numaralı kapıya gelmelerini rica olunur. Teşekkür ederim.
727 sefer sayılı uçağın yolcularını getirdim.
Çantalarınızı şöyle bırakın, uçakta teslim alırsınız. Kontrolden geçireceğiz.
Aa, uçak bu tarafta.
Bunu da şöyle alayım.
Ay, çantamda da kıymetli şeyler var.
Daha iyi efendim, buraya verin.
Siz şöyle koyun.
Al şunu da oraya.
Hadi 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 hadi.
Al. Bunları da al.
Çek şunları hadi.
Tamam, çekil anne.
Hadi kesin gürültüyü.
Nasıl buldunuz?
Tadı güzel, kokusu güzel, lezzetli.
İşinize yarar mı?
Tabii, bütün yemeklerimde kullanabilirim.
Beğendiğiniz margarin? Kayar.
Zoom.
Size bir de sürprizimiz var. Sizi filme aldık.
Ay sahi mi söylüyorsun? Ah, ben ne yapacağım şimdi?
Bravo hanımefendi, bravo. Tebrikler, tebrikler. Çok güzel oynadınız, çok güzel oynadınız. Efendim şimdi gerçeğe uygun olması için en gizli kameramızla bütün aileyi filme alacağız. Tamam mı? Ha? Evet, çok güzel. Geçin bakayım efendim. Geç çocuğum. Buyurun, buyurun, buyurun. Geç çocuğum, otur şöyle bakayım sen. Otur, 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 otur. Ha? Oturun bakayım şöyle hanımefendi. Otur çocuğum şöyle. Oturun, oturun, çok güzel, oturun. Şimdi bakın. Sizler ekmeklerinize yağ süreceksiniz, yiyeceksiniz ve devamlı oh oh çok güzel, çok güzel diyeceksiniz, tamam mı? Devamlı bunu söyleyeceksiniz. Devamlı bunu söyleyeceksiniz. Alın bakayım ekmekleri. Hı. Prova yapıyoruz, alın ekmekleri. Sürermiş gibi yapın, yiyormuş gibi yapın. Oh oh. Oh oh deyin. Oh oh çok güzel. Oh oh.
Çok güzel. Çok güzel.
Devam, çok güzel. Devamlı bunu söyleyeceksiniz. Biz şimdi en gizli kamerayla burayı böyle çekeceğiz. Tamam mı? Siz devamlı bunu söyleyin. Ben stop diyene kadar devamlı bunu söyleyeceksiniz. Çok güzel. Devam edin. Hadi yiyin şimdi, yiyin. Hadi afiyet olsun.
Çok güzel. Nefis, harika.
Hadi yavrum güzel ye, televizyona çık.
Oh, oh, çok Çok güzel, nefis.
Çok güzel, çok güzel. Nefis.
Öyle değil mi? Çok güzel.
Harikulade.
Çok güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Harika.
Nefis, nefis.
Nefis. Nefis. Nefis.
Nereden çekiyorlar acaba?
Bilmem.
Hiç sesleri çıkmıyor. Hı?
Belki çekim bitmiştir.
Herhalde. Bir gidip bakalım.
Tamam.
Hadi bakalım. Kalk ya.
Hadi.
Sürme ellerini.
Eşyalarım? Eşyalarım nerede?
Soyulduk galiba.
Haklısın.
Vay be! Sanat harikası! Bunu yeni bastım, nasıl olmuş ha?
İyi. Çok güzel. Gerçek gibi. Ama piyasada 15.000 liralık banknot yok.
Tüh be! Sonunda birine yutturacağım ama kime?
Evet. Sizlere mutlu bir haber vermek istiyorum. Torunum ve yeni dostumuz Hayrettin nişanlanmak istiyorlar. Bana sordular, evet dedim.
Hayır, olamaz. O benim beşik kertmem. Doğduğumuzda babamla söz vermişsiniz. Unutma, mukaddes hırsız sözü.
Neden kimse bana sormuyor?
Sus, sen kadınsın.
İstediğini söyler. Sen karışamazsın.
Konuşmana dikkat et. Buralarda yenisin. Kimse bana böyle hitap edemez.
Fazla uzatma. Kızın istediği olur.
Olamaz. Seni öldürürüm.
Düello yapın.
Tamam.
Seç silahını.
Önemli değil, sen seç.
Durun! Olmaz öyle şey. Hırsızlık kurallarına göre yarışacaksınız. Yarın burada. Usta hırsız jürisi önünde, tamam mı?
Tamam.
Tamam.